Şalgam suyu, genellikle sağlıklı bir içecek olarak kabul edilir, ancak aşırı tüketildiğinde veya bazı kişisel durumlarla uyumsuzsa bazı potansiyel zararları olabilir. Birincisi, şeker içeriği. Bazı ticari şalgam suları, eklenmiş şeker içerebilir, bu nedenle şeker duyarlılığı veya diyabeti olan kişilerin tüketirken dikkatli olmaları gerekir. İkincisi, tuz içeriği. Bazı şalgam suları tuz eklenerek yapılır. Tuz tüketimi fazlaysa, yüksek tansiyon gibi sağlık sorunlarına neden olabilir. Üçüncüsü, sindirim sorunları. Bazı insanlar şalgam suyunun yüksek asit içeriği nedeniyle mide rahatsızlıkları yaşayabilir. Dördüncüsü, alerjik reaksiyonlar. Şalgam suyu, bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Beşincisi, taş oluşumu. Şalgam suyundaki yüksek oksalat içeriği, böbrek taşı sorunu olan kişiler için risk oluşturabilir. Altıncısı, ilaç etkileşimleri. Bazı ilaçlarla etkileşime girebilir, bu nedenle ilaç kullanımı konusunda doktorunuza danışmalısınız. Unutmayın ki şalgam suyu, dengeli bir diyetin bir parçası olarak tüketildiğinde genellikle sağlıklıdır. Ancak bireysel sağlık koşullarınıza ve tüketim miktarına dikkat etmek önemlidir. Sağlık sorunları veya şüpheleriniz varsa, bir sağlık profesyoneli ile görüşmek her zaman en iyisi olacaktır.